Standartize edilmiş bir konu değil ama mesela 3 ayda, 6 ayda bir kendi bir önceki çaplarının iki katına çıkması gibi, yani hızlı büyüme.
Boyutundan daha, evet. Evet.
Bir buna dikkat ediyoruz.
Hızlı büyümesi.
İkincisi bulunduğu dönem, mesela menopoz dönemindeyse hasta, o zaman bu kuşkumuz artıyor. Yani yaşın ilerlemesiyle birlikte miyomda küçülme olmuyor. Tam tersine menopozda olmasına rağmen yine büyüyor. Büyümemesi gerekir. Yani hızdan bahsetmiyoruz. Menopozdan sonra hız yok ama küçülmüyor ya da büyümeye az da yavaş da olsa devam ediyor. Bu bizi kuşkulandırıyor. Bir başka grupta rahimin içindeki miyomlar. Bunlarda sarkom dediğimiz bu az önce bahsettiğimiz kötü huylu hastalık şekli daha çok görülüyor.
Evet. Tümörler, evet.
O nedenle ivedilikle rahim içerisindeki yer alan sübmüköz miyom diye tabir ettiğimiz bizim tıbbi terim olarak miyomları giderilmesi, tedavi edilmesi öncelik arz ediyor.
Tedavi edilmesi gerekiyor.
Zaten bunlar da çok şikayet veriyor.
Evet.
Yani kanama, düşüklere neden olma, işte kısırlık nedeni falan, bunlar zaten çok şikayet. O nedenle zaten tedavi ediliyorlar ama o riskleri biraz daha fazla.
Evet. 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 Hocam nasıl teşhis ediyorsunuz peki?
Evet.
Normal bir ultrasonla, vajinal muayeneyle yeterli mi? Başka yeni teknikler var mı? Teşhis araçları olarak yani bu miyomun büyüdüğünü gösteren, habis olduğunu gösteren, sizin hani hekim olarak korktuğunuz o bulguları size veren teşhis araçları nedir?
Şimdi teşhiste en sık kullandığımız şey ki bir hastayı dinlemek. Az önce şikayetlerden bahsettim.
Tabii.
Bunlar var mı yok mu bunlar.
Belirtiler değil mi?
Buna biz hani anamnez diyoruz.
Evet. Evet.
Yani bu anamnez önemli.
Evet. Bu çok önemli.
İkincisi jinekolojik muayene. Muayenede miyomun yapısı, sertliği, bunlar rahatlıkla bize bir bilgi veriyor.
Net olarak zaten görülür.
Fakat nereye yerleşmiş? Lokalizasyon dediğimiz yeri neresi? Bize ne gibi tedavi planı ya da tedavi etmek gerekiyor mu gerekmiyor mu gibi konusunda en çok yön veren tanı yöntemi ultrasonografi.
Ultrasonografi. Evet.
Çok büyükse karından ultrason yaparak, daha küçük olanları vajinal ultrason yapmak suretiyle artık ultrasondaki ilerlemeler neticesinde çok net olarak görebiliyoruz.
Çok net olarak evet. Artık 3 boyutlu ultrasonografiler var, değil mi? Evet.
Fakat bir hususu vurgulamak istiyorum. Özellikle eğer kötü bir hastalıktan şüpheleniyorsak, işte o zaman devreye MR yöntem olarak, yani tanı yöntemi olarak kullanmak gerekiyor.
Evet. Tanıyor, ileri tanı yöntemi olarak MR'ı da.
MR en çok bize sarkomların tanısı açısından yardımcı olan yöntemdir.
Evet. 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 Hocam şimdi isterseniz tedaviye geçelim. Miyomların masum olan, iyi huylu olan miyomlara hiç dokunmuyor musunuz? Miyomların ilaçla tedavisi var mı? Ne zaman cerrahi gerekiyor?
Evet, şimdi bir defa Yerine göre ve büyüklüğüne göre ve sayısına göre bunlar değişiyor.
Tabii. Evet.
Hastanın şikayeti hiç olmayabilir. Mesela 5 santime kadar miyomun büyüklüğü var ve hiç şikayeti yok.
Bunu görüyorsunuz.
Bunları takip ediyoruz.
Evet.
Bunları takip ediyoruz.
Nedir takipte hocam? Takibin kriteri nedir yani?
Kriteri, evet, 3 ya da 6 ay aralıklarla miyomun şekilsel değişikliklerini takip ediyoruz.
Periyodu nedir? Ne yapılıyor? Evet.
Çapına bakıyoruz.
Yine o vajinal ultrasonografilerle.
Yine vajinal ultrasonografi ile bir böyle kanda bakılan bir testi yok.
Evet. Yok. Evet.
Ama hasta hani kan kaybediyorsa, şikayetleri varsa zaten o zaman tabii farklı tedavi yöntemleri var ama sırf takip ettiğimiz hastalarda, hiçbir şikayeti olmayan hastalarda 3 ya da 6 aylık aralıklarla evet, davet edip periyot takipler yapıyoruz.
Kanamadan dolayı. Evet. Periyodik takipler. Evet.
Ama şikayeti olanlarda şikayetine göre miyomun önce yerini tespit ediyoruz, çapını tespit ediyoruz, sayısını tespit ediyoruz. Bunlara göre tedavi yapıyoruz. Mesela rahimin içinde ise artık günümüzde minimal invazif cerrahi diye bir teknik giderek dünyada çok yaygınlanıyor ve çok kabul görüyor.
Evet. Evet.
İşte histeroskopi ile rahimin içine girip yani 3-4 santim büyüklüğünde ki miyomlara kadar rahimin içindeki miyomları hiç karnını açmadan hastanın rahimin içinden histeroskopi ile adeta yontarak çıkarabiliyoruz ve hasta birkaç saat içerisinde de taburcu olabiliyor.
Bu bir veya birkaç miyom içinde geçerli mi hocam bu histeroskopiyle?
Rahimin içinde olmak koşuluyla evet geçerli.
Evet diyorsunuz. Evet. Hocam kısa bir reklam arası vereceğiz.
Tabii ki.
Reklamlardan sonra sohbetimize yine devam edeceğiz kaldığımız yerden. Değerli izleyenler, kısa bir reklam arasından sonra konuğum Profesör Doktor Özay Oral'la miyomların oluşumu ve tedavisi hakkındaki sohbetimize kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Yaşam Mimarı Ağaoğlu'nun sunduğu Gülay Serbay'la Sağlık Hattı devam edecek.
Mutlu ve güzel bir gün dileğiyle Sağlık Hattı programından hepinize günaydın değerli izleyenler. Bugünkü canlı yayın konuğum Medistate Kavacık Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Bölüm Başkanı Profesör Doktor Özay Oral. Kendisiyle özellikle kadınlarda belirli bir yaşta da ama her yaş sınırında da görülebilen bir kadın hastalıkları sorununu konuşacağız ve tabii ki tıbbi tedavilerini konuşacağız. Miyomların bugünkü tıptaki tedavi yöntemleri hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağız. Canlı yayına sorularınızla katılmak isterseniz telefon numaralarımız 0212 481 65 17 481 65 18. Efendim günaydın Özay Bey, hoş geldiniz efendim programımıza.
Günaydın efendim.
Bugün tabii sizin de kadın hastalıkları ve doğum kavramı içerisinde önemli bir yer tutan, kadın hastalıklarının gerçekten pek çok kadını da ilgilendiren bir bölümü, hatta korkulu rüyası diyebiliriz hocam. Miyomlar, miyom dendiğinde kadınlar gerçekten çok korkar. Miyom kansere dönüşür mü? Miyom önemli bir ameliyat mıdır? Alınmazsa ne olur gibi soru işaretleri hep vardır kadınların kafasında. Evet. O nedenle biz kadın hastalıkları ve doğum derken doğum mutlu eden bir olay, yeni bir canlı dünyaya geliyor. Evet. Ama kadın doğum branşında tabii hastalıkları da var kadınları ilgilendiren.
Maalesef.
Bugün biz özellikle hastalıklarından olan bu konuya değineceğiz ve toplumun bir kesimde, belli bir kesimde sık da görülen bir olgu aslında miyomlar hocam. Evet. O nedenle isterseniz öncelikle miyomları tanımlayalım. Miyom nedir? Miyom patolojik bir olgu mudur? Her kadında belirli bir yaşta olur mu? Miyomu bir tanımlayalım öncelikle hocam.
Evet, teşekkür ediyorum bu konuyu çok önemli bir konu olması dolayısıyla gündeme getirdiğiniz için.
Sağ olun hocam, biz de teşekkür ederiz.
Şimdi miyomlar rahmin kas tabakasından kaynaklanan iyi huylu tümörlerdir. Yani bunu bu şekilde özet söyleyebiliriz.
Evet.
Tabii ki sizin de bahsettiğiniz gibi kadınların şikayetleri olsun olmasın önemli bir kısmında var. Yani hayat boyu baktığınız zaman 100 tane kadın tüm hayatını incelersek sonuna kadar, ömrünün sonuna kadar 70 tanesi miyom oluyor. Yani böyle bir şey. Fakat bunların çoğunun bundan farkındalıkları var ya da yok. Çünkü miyom olan hastaların yarısı şikayet verebiliyor. Yarısı şikayet verebiliyor ve biz bunları ancak hastanelerde, polikliniklerde görebiliyoruz. O nedenle toplumda önemli bir yeri var. Tabii ki teşhis edilmeleri, onlara ayrı bir konu olarak gireceğiz ama en çok miyomlara halk arasında farklı olarak kist de hitap ediyorlar.
Evet.
Oysa ki kistler yumurtalıklarda olan, içi su dolu, onlar da tümörlerdir. Tabii ki iyi huylular var, kötü huylular var. Fakat miyomlar genelde iyi huylu olan, rahimin kas tabakasından kaynaklanan yumurtalıklarda oluyor kistler.
Rahimde oluyor. Rahimde, diğeri de yumurtalıklarda oluyor kistler. O nedenle yumurtalıklardaki olan kistler de rahimde olan miyomu ayırt etmek gerek. Aynı şeyler değil.
Öncelikle aynı şeyler değil.
Evet. Çünkü pek çok hocam olguda böyle yanlış bilinen bir takım doğruları da bugün vurgulayalım lütfen.
Evet.
Çünkü kadınlar arasında kendi aralarında bile kistim var, işte bu kist miyoma dönüşür mü?
Gibi sorgulamalar da var gerçekten.
Şeklinde.
Bu nedenle bugün bunları da biraz ortaya açığa çıkaracağız. Hocam peki miyomlar hangi yaşlarda daha çok ortaya çıkar? Mesela bilinen bir gerçek var. Menopoz, premenopoz döneminde, menopoz dönemine yakın kadınlarda miyomların oluşması sanki daha sık rastlanır bir şey gibi algılanıyor. Miyomların ortalama oluşum süreci olarak baktığımızda bir yaş sınırı var mıdır oluşmasında?
Şimdi her yaş grubunda görülebiliyor. Fakat yaş ilerledikçe
Evet.
görülme ihtimali artıyor. Çünkü bir zamanla oluşan bir tümör, rahimin kas tabakasından kaynaklanan bir tümör ve de en sık hangi grupta gördüğümüze baktığımız zaman da üreme çağında çok görüyoruz.
Daha yüksek. Evet. Evet.
Yani üreme çağı dediğimiz ilk doğurganlık dönemi.
Doğurganlık dönemi, öyle mi?
Evet, doğurganlık döneminde östrojenin ortaya çıkmasıyla birlikte daha da arttığını ve özellikle de östrojen hormonunun karşılıksız kaldığı hastalarda daha çok görüyoruz.
Evet, bu dönemde daha çok.
Çünkü östrojen hormonu bu rahmin kas tabakasındaki hücrelerin aşırı çoğalmasına neden olabiliyor. Belli hücrelerde aşırı çoğalmaya neden olup tümörleşmesine yol açıyor.
Hormonun da neden olduğu bir olgu o zaman miyomlar.
Evet, öyle düşünüyoruz. Yani evet, çok
Östrojen hormonunda etkisi var. Peki o zaman menopoza giren kadınlarda miyom oluşması daha az görülür bir şey mi o zaman?
o neden evet.
Bu mantıktan çıkılırsa östrojen hormonu az salgılanıyor.
Yani mevcut yeniden oluşması daha az görülen bir şey.
Evet.
Ama oluşan miyomlar, daha önceden miyomu oluşmuşsa, östrojenin var olduğu dönemlerde oluşan miyomlar mesela menopoza girdiklerinde biraz küçülme eğilimine girerler.
Varsa. Tabii. Girebiliyor kendiliğinden.
Çok küçükse belki hiç görülemeyecek noktaya gelebilir ama çok büyük olan miyomlarda da küçülme ve dejenerasyon, yani değişime uğraması söz konusu.
Hani orada kanserleşme, daha hücre değişikliğinin olması.
Evet.
Hocam zaten kadınların da korktuğu bu zaten bu noktada.
Kanser konusu.
Çünkü masum, iyi huylu bir tümörden korkmuyorlar. Onlar kontroller yapılıyor.
Evet.
Peki dediniz ki büyük bir kısmı belirti verirken büyük bir kısmı da hiç belirti vermiyor. Şimdi burada ne öneriyorsunuz? Yani bir kadının kendisinde bir miyomun varlığının olup olmadığını nasıl anlaması lazım? En azından belirli bir yaşa geldiğinde, 40'lı yaşlarda diyelim, acaba bende miyom var mıdır diye düşündüğünde, hekime gittiğinde nasıl bir tetkik yapılır? Nasıl teşhis ediliyor miyomlar ve tabii ki ondan sonra da nasıl bir tedavi sürecine giriyor?
Evet. Az önce konuştuğumuz gibi yarısı şikayetle bize başvurabiliyor. Dolayısıyla
Şikayetler ne oluyor hocam? Mesela miyomun olduğunu kişi kendi anlayabilir mi bu şikayetlerden bir kadın?
evet, bu şikayetlerden anlayabilir. Mesela hastanın Kanaması oluyor. En sık görüleni bu. Yani normal
Kanama derken bu normalin dışında bir kanama mı?
gördüğü aylık adet kanaması, halk arasındaki tabiriyle adet kanamasının uzun olması ve miktarının fazla olmasıyla
Evet. Evet. Adet kanamasının. Evet.
gidiyor.
Aşırı bir kanama.
Örneğin diyelim ki bir haftaya kadar adet kanamasını normal kabul ediyorsak bu bir haftadan daha uzun sürüyor.
Evet.
İşte 2-3 pet normal kabul ediyorsak bu bakıyorsunuz daha yüksek miktarlarda oluyor.
Evet. Evet. Hem miktar olarak hem süre olarak.
Artı hem miktar hem süre olarak pratik olarak da şunu söylemek istiyorum.
Evet.
Pıhtılı oluyorsa fazla demek.
Kanama pıhtılı oluyorsa.
Normalde kanamanın pıhtılı olmaması gerekiyor. Eğer pıhtılı oluyorsa bu fazla demektir. Yani bunu böyle algılamak gerekir.
Evet.
Bu bir. Yani önemli olan birincisi en sık olan şey bu.
Bu birinci belirti bu. Başka hocam ağrı olur mu?
İkincisi ağrı olur. Bu ağrı hem rahimden kaynaklanan ağrı olur hem de komşulara yaptığı rahatsızlıktan doğan ağrı olur mesela.
Mesela hangi organlar hocam?
Mesela ön tarafta mesane var. Komşuların da baktığımız zaman rahmin ön tarafında mesane var.
Evet.
Arkada rektum dediğim son bağırsak var. Yanlarda yumurtalıklar ve idrar yolları var.
Evet.
Dolayısıyla bunlara baskı yaparak bunlarla ilgili şikayet olabilir. Örneğin yan tarafta idrar yoluna baskı yaptığı zaman oradan idrar akmadığı zaman böbreğin içerisinde sıvı birikir. Dolayısıyla böbreğin şişmesine neden olur. Bu da buna bağlı şikayetler olmaya. Mesela yan ağrıları şeklinde hiç alakasız. Yani miyomun bulunduğu yerde bile değil ama yanda bir ağrı oluşmasına neden olabilir. Bir başka en çok görülen şikayet de hastaların çocuk sahibi olmak istedikleri noktada çocuk olmaması şikayetiyle başvurmalarında da neden olabilir. Bu da miyomun nerede olduğuyla çok ilişkili. Örneğin rahmin çocuğun yerleşeceği boşluğunda, içinde miyom gelişiyorsa o zaman daha çok kısırlıkla ilişkisi olduğunu görüyoruz. Miyom ne kadar rahmin dışına doğru yerleşmiş ve büyümüşse o zaman bu kısırlık ile ilgili, doğurganlıkla ilgili, gebe kalabilmekle ilgili şikayetler daha az. Ne kadar miyomun rahimin içine doğru gelişiyorsa o zaman kısırlıkla ilgili ilişkisi artıyor.
O zaman oradan evet. Evet. Evet, infertilite dediğimiz yani çiftlerin çocuk sahibi olamama durumu.
Evet.
Peki hocam o zaman böyle bir durumda hani bir infertiliteye de neden oluyorsa oradaki miyom, o miyomu önce cerrahiyle alıp sonra diğer yöntemleri herhalde geçiliyor değil mi?
Evet.
Yardımcı üreme yöntemlerine. Yani miyomun oradan alınması mı gerekiyor mutlaka çocuk sahibi olabilmesi için bir kadının?
Evet. Şimdi araştırmalarda Direkt miyomu suçlamak yerine önce diğer sebepleri, en sık görülen sebepleri araştırıyoruz.
Evet, mutlaka.
Kısırlık sorunu varsa, yani tüpleri, işte eşinin sperm durumuna bakıyoruz.
Tabii, evet. Mutlaka, evet.
Baktık ki her şey normal.
Ha, miyoma rağmen çocuk sahibi olabilen çiftlerde var mı? Hani miyomun oradan mutlaka alınması gerekmiyor o zaman.
Gerekmiyor.
Gerekmeyebiliyor da.
Yani miyomları biz değerlendiriyoruz.
Evet.
Fakat bilgi olarak yani rahmin içindekilerin daha çok kısırlığa neden olduğunu söyledik. Fakat her miyom kısırlık yapmıyor.
Tabii.
Sadece tabii ki miyomlar kısırlık yapmıyor. Aynı zamanda erken doğum, düşük nedenleri de olabiliyor ama tamamen yerleşimiyle ilgili.
Anons edeyim.
Miyomların yerleşimi bizim için hem şikayetlerin neler olduğunu belirlemek bakımından hem tedavi bakımından bize yön verici oluyor. Bunları teşhis etmek.
Evet hocam, bir son dakika gelişmesi var. Değerli izleyenler, değerli sanatçı İbrahim Tatlıses'le ilgili bir son dakika haberi var. Yoğun bakımdan son görüntüleri ve sağlığı ile ilgili görüntüler geliyor ekrana. Şu an yoğun bakımda İbrahim Tatlıses'in, evet, yoğun bakımdan çıktı ve sanırım normal kata, evet, yoğun bakımdan çıktıktan sonraki görüntüleri ekranda ve normal servise alınacak, sağlığının daha iyiye doğru gittiğini gösteren bir görüntü tabii ki bu. Buradan da kendisine geçmiş olsun diyoruz. Çünkü gerçekten herkes çok sağlık durumu hakkında bilgi almak istiyor, merak ediyor. O nedenle SkyTürk ekranlarında da bu görüntüleri haber merkezimiz olarak veriyoruz. Ekranda görüyoruz İbrahim Tatlıses'in yoğun bakımdaki görüntülerini. Evet, yoğun bakımdan çıktı ve artık servise, normal hasta katına çıkıp tedavisi orada devam edecek İbrahim Tatlıses'in. Sevenleri ve hayranları da sanırım bu habere çok sevindi. Evet. Evet, doktorları da durumunun giderek daha iyiye gittiğini, evet, kendi kendine yemek yiyebildiğini, hareket edebildiğini, evet, evet, evet. Herhangi bir sorunun da ciddi bir sağlık sorununun olmadığını da, evet, evet. Bu nedenle, evet, gayet durumunun iyiye doğru gittiği konusunda da doktorlar görüş veriyorlar. Sanırız yoğun bakımdan çıktıktan sonra kattaki evet, henüz yataktan kalkamadığını bildiriyor doktorlara ama bu süreç içerisinde yavaş yavaş o döneme de girileceğini tabii ki söylüyorlar. Çünkü tedavisi olumlu cevap veriyor. Sonuçlar olarak baktığımızda da yoğun bakımdan servise çıkacak güzel gelişmeler.
Evet, olumlu gelişmeler. Tüm sevenlerinin de tabii ki beklediği haberdi bu. Biz de SkyTürk ekranlarından bu haberi siz değerli izleyicilerimizle paylaşıyoruz. Yoğun bakımdan çıktıktan sonra İbrahim Tatlıses'in normal serviste katında daha iyi bir durumu olacağını ümit ediyoruz. Genel sağlık durumu zaten iyiye gidiyor. Doktorlarının söyledikleri bu. Görüntülerde de zaten bu gayet net görülüyor. Umarız tamamen şifayla son bulur İbrahim Tatlıses'in sağlık durumu. Değerli izleyenler, evet, bu görüntülerden sonra ben tekrar stüdyomuza dönüyorum. Canlı yayın konuğum Profesör Doktor Özay Oral. Değerli izleyenler, kadınlarda görülen miyomlar ve tedavisini konuşuyoruz. Hocam bu arada bağlandık çünkü İbrahim Tatlıses'in de durumunu merak eden tabii hepimiz, herkes merak ediyor.
Bir sağlık sorunu.
Hocam şimdi miyomlar dedik ki infertiliteye bile yol açabilir, bu belirlendiğinde dediniz. Şimdi miyomların ne zaman patolojik bir hale aldığını sormak istiyorum. Hani dediniz ya, masum miyomlar olabilir.
Evet.
Bunlar bir zarar vermez çünkü iyi huylu tümörler dediniz.
Evet.
Tıpta zaten iyi huylu tümör kavramı var. Ama kadınların korktuğu bu miyom kansere dönüşür mü? Kötü huylu bir tümör olur mu? Ne zaman kötü huylu tümör olur ve bunun belirtileri nelerdir ve nasıl teşhis ediyorsunuz bunu?
Evet. Şimdi miyomların kötü huylu olma şansı genel olarak istatistik verecek olursak binde 3-5 arasında.
Çok düşükmüş, çok sevindirici.
Esasen düş ama belli özellikleri var ki onlar biraz bu konuda bizi kuşkulandırıyor.
Evet.
Örneğin bir miyomun hızlı büyümesi. Ne demek hızlı büyüme? Yani bu